Mehta Bey, gel buraya.
Efendim? Hemen.
Yanımıza gel.
Evet efendim, buyurun.
Ben Alya Gulam Haydar'ı bu projede görmek istemiyorum. Ne yaparsın bilmiyorum ama bunu halledeceksin.
Efendim, bu kararı yönetim kurulu verebilir sadece. Onların onayını almamız şart efendim.
Güzel. Yönetim kurulunu yarın acil toplantıya çağırın. Sabah herkesi toplantı odasında istiyorum.
Anladım efendim.
Bunda ben de aynı fikirdeyim. Bütün müdürlere haber verin Bay Mehta. Her iki teklifi onların görüşüne sunalım. En iyisini onlar karar versin.
Evet, doğru söylüyor. Orada iki teklif var. Kimin teklifinin kabul edileceğine şirketin yönetim kurulu karar versin.
Rüyanda görürsün Zeyn Abdullah.
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा।
Abdullah Bey, Alya Hanım geç kalacaksa ya da gelmeyecekse o zaman yeni bir toplantı tarihi belirleyelim. Bu hiç önemli değil.
Evet Abdullah Bey, bunu yapabiliriz efendim.
Ne sorumsuz bir kız. Sanki biz uşağıyız. Bizi bekletmeye hakkı yok.
Bence bugünkü toplantıyı iptal etmeliyiz.
Geç kaldım, özür dilerim.
Gecikeceğinizi haber verseydiniz biz de boşa zaman harcamazdık.
Haklısınız, affedersiniz.
Hanımlar, beyler, Alya Hanım da teşrif ettiklerine göre işimizi yapmaya başlayabiliriz. Bütün gece uyumadım. Sabaha kadar bu proje üstünde çalıştım. Ama öncelikle Alya Hanım'ın bu projeye getireceği yeni bakışı görmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım hanımefendi.
Teşekkür ederim. Hepinizin çok iyi bildiği gibi bu proje Osman Abdullah Bey için çok özeldi. Umarım sunumumu beğenir ve teklifimi kabul edersiniz. Bu benim sunumumda yer alan ilk fotoğraf. Ekranda gördüğünüz gibi önden görünüşü bu. Bu fotoğrafta gönülün girişi resmedildi. Bilirsiniz, çocukların hayal gücü çok geniştir. Bu bağlamda bir otel yöneticisi de her güçlüğe hazırlıklı olmalı. Tesislere yeni müşteriler çekmek, onların beğenisini kazanmak öncelikli hedeflerden biri olmalı. Bu gördüğünüz resim bir çocuğun hayal gücünden ibaret değil aslında. Bu benim teklifimin bir diğer boyutu. Size göstereyim. Bu resim gibi. Bu benim sunumumdaki ikinci özne. Sihirli Kale. Otellerimizde ağırlayacağımız her konuk kral ve kraliçe gibi muamele görmeli. Çocukları da prens ve prenses gibi. Böylece otellerimizi tercih ettikleri zaman günlük yaşamlarından tamamen uzaklaşmış olacak ve her şeyi unutacaklar. O nedenle bütün dekorasyonlarda bu düşünceye önem verilmeli. Restoranlarda, kafelerde, spalarda ve bütün diğer tesislerde. Böylece konuklarımız otele geldiği zaman Bütün sorunlarını otelin dışında bırakabilirler ve her şeyi unutabilirler. Resimlerde görüldüğü gibi kendimizi en iyi hissettiğimiz anlar, doğayla iç içe olduğumuz anlardır. Ben de otel bünyesinde yemyeşil dinlence bahçeleri olmasını öneriyorum. Böylece büyükler dinlenebilir, küçükler çocuk parklarında oynayabilirler. Böylece hem büyükleri hem küçükleri memnun etmiş olacağız. Ben otelimizin öncelikle bir aile oteli olarak bilinmesini istiyorum. Sunumum ana hatlarıyla bu kadardı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bugün başarısız olmadıysam sen yanımda olduğun için dayı. Düşüncelerimi Zara'nın resimleriyle ifade etmeyi başardım. Sunumumu tamamladım. Umarım yönetim kurulu bu projede benim teklifime onay verir.
Beyler, mükemmel bir sunum izledik. Ama şunu bilmenizi isterim ki bu arazinin değeri bugün itibariyle çok yüksek. Bugüne kadar birçok insan satın almaya çalışmış bulunuyor ama hiçbiri, hiçbiri bunu başaramadı. Bu yüzden paramızın karşılığını almak için oraya uluslararası standartlara sahip bir otel yapacağız. Böylece turizm büyür, yabancı turist sayısı artar ve Turizm Başkanlığı'ndan teşvik alabiliriz. Biz de bu yatırımın karşılığını almak zorundayız. Mesele bu kadar basit. Söyleyeceklerim bu kadar. Teklifimi ana hatlarıyla açıklamaya çalıştım. Umarım siz de bu teklifimi beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim.
Her iki teklif de mükemmel. Ama şu var. Bu iki teklifi bir kapta birleştirebilirsek, o zaman Osman Bey'in bu hayalinin gerçekleşmemesi için hiçbir neden yok diye düşünüyorum. O yüzden bu projede her iki teklifte yer almalı. Birlikte çalışacaksınız.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık. Bugün Bağımsızlık Bayramı, özgürlüğümüzü kazandığımız gün. Bugün kim çocuğunun evde kapalı kalmasına razı olabilir ki Rehan? Bu haksızlık.
Barkat Royal olarak her yıl olduğu gibi bu yılda bayramı bir törenle kutluyoruz. Ben de bu özel günde programı size okuması için mikrofonu Süreyya Abdullah hanımefendiye vermek istiyorum. Aa, fakat bütün hazırlıklarla bizzat ben ilgilendim. O yüzden de programı size benim okumam daha iyi olur sanırım. Bugün çocukların çok sevdiği bir şey yapacağız. Ne olduğunu tahmin edebilir misiniz çocuklar?
Uçurtma yarışması.
Uçurtma yarışması. Evet, uçurtma yarışması. Hepsi ne kadar akıllı değil mi? <laughs> Ama bugün özel bir kuralımız var. Herkes uçurtmanın üstüne bir şey yazacak. İstediğiniz kişi için yazabilirsiniz ama mutlaka bir şeyler yazmak zorundasınız. Yazdıktan sonra da uçurtmalarınızı uçurabilirsiniz. Kazanan ödül olarak bizzat benim imzaladığım bir kahve kupasına sahip olacak. İlk uçurtmaları Zeyn Abdullah ve Fuat Abdullah Beyler uçuracaklar. Çünkü onlar bu otelin sahipleri. Ben de sahiplerinden biriyim. Aa, bir de o var. <laughs> Alkış!
Unut bunu. Ben bu işte yokum anne.
Zeyn, bunu yapamazsın. Şaziye'yi duydun. Sen bu otelin sahibisin, ona göre davran. Uçurtma uçurman gerekiyorsa o zaman uçurmak zorundasın ve kazanmaya bak. Söylediklerimi anladın öyle değil mi?
Bence Alya yenge için bir şeyler yazalım.
Alya yengeye mi yazalım? Ben de aynı şeyi düşünüyordum.
Evet. Sevgili Alya yenge.
Sevgili olmaz. En sevgili de.
Haklısın. Tamam, en sevgili Alya yenge. Annelerimiz seni görmemize izin vermiyorlar. Biz de bu fırsatı kullanarak üçümüzün de seni çok özlediğimizi söylemek istiyoruz.
Baba, bana uçurtma uçurmayı sen öğretmiştin. Ben de hep senden çok daha yükseklere uçurmak isterdim. Bugün tek bildiğim bu uçurtmanın gökyüzünde anılarımızın olduğu yere doğru süzülmesidir. Böylece ne kadar büyük bir baskı altında olduğumu, nasıl bir azap çektiğimi anlarsın belki. O kızla yaptığım her konuşma, paylaştığım her an silinsin istiyorum. Benim için tek kurtuluş yolu bu. Seni seviyorum baba.
Dayı, bugün senin de burada bu etkinlikte olmanı isterdim. Ama bedenen olmasan da ruhen burada olduğunu biliyorum. Bizi izlediğini hissediyorum sevgili dayıcığım.
Anne, benim artık yeni bir arkadaşım var. Adı Alya. Onu sen de seviyorsun, öyle değil mi? Ben onu gerçekten seviyorum. Onunla olduğum her zaman sanki seninle beraber olduğumu hissediyorum.
En sevgili Alya yenge. Annelerimiz seni görmemize izin vermiyor. Biz de bu fırsatı kullanarak üçümüzün de seni çok özlediğimizi söylemek istiyoruz. Sen gittikten sonra amcamızın yüzü hiç gülmez oldu. Ne yüzümüze bakıyor, ne bizimle konuşuyor, ne de bizimle oyun oynuyor. Bir an önce dönmeni istiyoruz yenge.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş geldiniz Zeyn Bey.
Merhaba Bay Malik, sanırım her şey yolunda.
Kesinlikle efendim. Aa, Alya Hanım. Tebrik ederim. Böyle büyük bir şirketin ortağı oldunuz. Benim adım Malik.
Aa, a, affedersin.
<laughs> Ciddi misin sen? Bana yakınlaşmak için böyle ucuz numaraları nasıl yaparsın?
Zeyn, ben sadece...
Hoşça kal. Banyo, evet. Aa! O! Senin odan burada mı? O zaman neden burada bir kapı var? Bu ne saçmalık?
Artık önüne dönebilirsin. Üstümü giyindim.
Demek terbiyelisin. Bu yaptığın hiç hoş değildi. Müdür bey lütfen odama gelin. Acilen sizinle konuşmamız gerekiyor. Çok önemli. Teşekkür ederim.
Böyle küçük bir olay için neden müdür arıyorsun ki?
Çünkü hemen odamı değiştiriyorum.
Aman ne kadar güzel olur.
Girebilir miyim efendim?
Aa, evet, girin.
Çok üzgünüm efendim. Ne olduğunu söyleyin.
Bize bitişik iki oda vermişsiniz. Üstelik arada bir de kapı var. Neden?
Hayır efendim, burası ikiniz için tek oda. Diğer oda size çalışma odası olarak verildi.
İyi ama bize bağlantılı iki oda verme fikri nereden çıktı?
Hanımefendi, yapılan rezervasyon Bay ve Bayan Zeyn Abdullah adınaydı.
Affedersiniz müdür bey. Size verilen bilgi tamamen yanlış. O benim eski eşim oluyor. Anladınız mı?
Affedersiniz, bunu bilmiyordum ancak şu anda diğer tüm odalarımız dolu.
Bakın her türlü odada kalırım. Hatta en ucuz odanızda bile hiç önemli değil.
Odası da konumuna uygun olsun.
Hanımefendi, bugün mümkün değil. Birkaç gün beklerseniz uygun bir oda boşalabilir.
Tamam, sorun yok müdür bey. Biz idare ederiz.
Sağ olun.
Biliyor musun? Hemen başka bir otele gideceğim.
Ne yaparsan yap Alya Gulam Haydar. Ama gitmeden önce söyleyeceklerimi iyi dinle. O güzel gözlerin, al yanakların, dudakların, ipek gibi saçlarının kokusu. Bunlar benim hiç umurumda değil.